Emekli olacaksa, emekliliği geldiyse, emekli olduktan sonra da çalışacaksa tabii ki emekli olmalı. Yani çok basit zaten, şu anda bizleri izleyip bu sorduğunuz soruya anlam veremeyenler de olabilir. Yani ne demek istiyorsunuz? Emekliler emekli olsun diyebilirler. Fakat emekli olduktan sonra belediyelerde, kamuda, bazı özel şirketlerde emekli olduktan sonra çalışmaya izin verilmiyor. Bu durumda olanlar da acaba ben işimden mi olayım, emekli aylığımı alayım, yoksa emekli aylığımı bırakıp işime mi devam edeyim? Bu ikilem içinde kalanlar var. Bu ikilem içinde kalanlar muhakkak bir sosyal güvenlik uzmanıyla detaylı bir şekilde artılarını, eksilerini düşünmeden emeklilik için müracaatta bulunmasınlar. Çünkü emeklilik için müracaatta bulunması gerekenler de var. Bence bulunmaması gerekenler de var. Herkesin kişisel durumu, bireysel durumu farklı sonuçlar doğurur. Bu nedenle şimdi hadi gidin emekli olun desek yanlış bilgi vermiş oluruz. Sakın emekli olmayın bekleyin desek yine yanlış bilgi verebiliriz. Şunu biliyoruz. 2024 yılında emekli olmayıp zorunlu olarak 2025'e emekliliğini sarkıtanların emekli aylıklarında %31 kayıp oldu. Şimdi 2025 yılında emekli olmayıp 2026'ya kalanlarda da kayıp olacak. O zaman bu oran yani maksimum %7'ler civarında olur diye düşünüyoruz. Tabii biz Aralık ayına kadar ne enflasyon çıkacağını bilmiyoruz. Sadece %24, %30 arasında çıkacak enflasyona göre değerlendirme yapıyoruz. Bir anda olağanüstü bir durum olursa bizim anlattıklarımızın hiçbir anlamı olmaz. Tabii %24, %30 enflasyona göre işte %3, %3,5, %3,9, %7, %7,5'a kadar bir fark olabilir. Bu nedenle bu durumda olan kişiler arayacaklar bir sosyal güvenlik uzmanı. Benim brüt aylığım bu. İlk işe girdiğim tarih bu. Yaşım bu. Maaşım bu. Emekli aylığım bu. Ne yapayım? Nasıl bir yol alayım diye detaylı bir şekilde işin uzmanlarıyla görüşecekler. Gerekirse bir iki uzmanla görüşecek. Sonra son karar kendi kararıdır, kararını verecek. Emekli ya emekli olacak ya emekli olmayacak. Biraz daha devam edecek. Bu konu çok önemli bir konu. Ben mesela geçen yıl onlarca kişiyle görüştüm. Bazılarına emekli olun, bazılarına emekli olmayın dedim. Emekli olun dediğim kişiler beni arayıp teşekkür ediyor. Emekli olmayın dediğim kişiler de beni arayıp teşekkür ediyor. Ya değil mi? Özgür Bey, ben doğru karar vermişim diyor. Evet, hesaplamalarını çünkü yapıyorsunuz tek tek. Emekli olursa ne kadar kaybı kazancı olur? Emekli olma ne kadar, ne zaman telafi edebilir? Ne kadar kaybı kazancı olur? Bu da kişiye göre yaptığı işte Bağkur'un SSK alımı herhalde işte emekli sandığını ona göre de değişiyor sanırım, değil mi? Yani herkeste oluyor mu kayıp? Evet, biraz emekli sandığında olmuyor. SSK ve Bağkur'dan biliyor. Emekli sandığında bir kayıp yok.
Ama emekli sandığında da 1.12.2008'den sonra sigortalı olanlarda yine kayıp var. Bu arada Reyhan Bayır bugün sayemizde bu ay emekliliğimi verdim Özgür Bey. Borçlanmamı da yaparak olduğum çalışmaya mecburen devam mecburen, emeğinize sağlık diyor. Çok kişiye dokunuyoruz. Yani gittiğim yerlerde şimdi o kadar çok kişiyle iletişim içine geçiyorum ki bu EYT dönemi, diğer sosyal güvenlik çalışma hayatı konuları, bizi takip eden işte 1 milyon kişi şu anda bizi takip ediyorsa sosyal medyadan, ama aslında sosyal medya dışında da takipçi olarak gözükmeyip ama bizi sürekli videolarımızı izleyenler, edenlerle beraber milyonlarca kişiye dokunmuşuz. Tabii bu EYT dönemi, emekli aylıkları, asgari ücret, tazminatlar, esnaf, Bağkur, SSK, emekli sandığı, banka derken çok kişiye dokunuyoruz ve çok kişilere bir gönül bağımız oldu. Daha çok kişiyle biz 2025 yılını daha çok kişiyle 2026 yılında, 2027 yılında seçim öncesinde beklentileri daha çok gündeme getirerek, daha çok kişinin hakkını savunarak, daha çok kişinin hakkını alabilmesi için daha büyük kitlelerle hareket ederiz diye düşünüyorum. Bu nedenle izlemek önemli, yorum yapmak önemli, paylaşmak önemli, abone olmak önemli, sosyal medyada takip etmek önemli. Kendi durumunuzu kendiniz bilin. Ne olacak, ne bitecek, sizin adınıza biz neyi talep ediyoruz, hangi hakkınızı talep ediyoruz, hangi mağduriyetleri konuşuyoruz. Mesela engelli emekliliği, bakın engelli emekli sessiz sedasız bitti 14 Ocak 2025'te. Bakın bir mesaj var bununla ilgili, hemen ben de soru olarak yönlendirecektim size sanıyorum bununla ilgili. Şebnem Hanım diyor, Ahmet Bey benim engelli maaşımı kestiler emekli olunca, neden acaba diyor. Şimdi engelli aylığı zaten bir şey emekli olunca mı kestiler diyor, onu anlayamadım. Evet öyle diyor, emekli olunca o farklı bir durum olabilir. O süre iş göremezlik gelirse o da kesilmez ama biraz oransal olarak düşer ama engelli emekli aylığından normalde siz normal emekliyseniz normal aylığa mı geçtiniz onu bilmiyorum. Zaten bir ya normal emekli olursunuz ya engelli statüsünde emekli olursunuz. Yani bu engelli emekliliğe ilgili kafalar biraz karışık. Uzun ama karışık. Mesela birçok kişi bunu ya bilmiyor ya ne şekilde kalktığını bilmiyor. Mesela engelli emekli olup da bu yasa çıktıktan sonra emekli maaşları kesiliyor mu? Kesiliyor mu insanın? Tabii bu şu anda emekli aylık isteyenler de var. Mesela ki emekliler de kapsadı. Mesela 2024'te, 2020'de, 2000 işte emekli olmuş eski yıllarda ama kontrol işte 2 yılda bir kontrole giriyor. 3 yılda bir kontrole giriyor. Kontrollü emekli olduysa kontrol zamanı geldi de eski sistemde değil yeni sistemde kontrol edip emekli aylıklarını kesiyorlar. Artık çalışma gücü kaybına bakıyorlar. Eskiden Sadece sağlık kurulu raporundaki orana, vergi indirim belgesine bakarak emekli ediyorlardı. Geçmiş dönemde kontrollü, sürekli değil de kontrollü, süreli emekli olmuşsa o sürenin sonunda eskiden emekli olduğundaki kontrollerle değil, yeni sistemdeki yeni mevzuata uygun kontrolle çalışma gücü kaybına bakıp emekli aylıklarını kesebiliyorlar. Evet, çok önemli bir konu gerçekten. Bunlar daha detaylı bir şekilde yine değinelim böyle sık sık yayınlarımızda. Çünkü hakikaten çok kafalar karışık. Bunu duymayanlar her din duysunlar. Çünkü sıkıntı yaşıyor. Özgür Bey, bu şöyle sorular da gelmeye başladı. Yani bu emekli olabilmek için 2025'te daha avantajlı. Görünüyor. Benim 25 yılı daha avantajlı gözüküyor ama kişiden kişiye bakın, sadece emekli aylığı olarak bakarsak evet daha avantajlı. Bakın sadece emekli aylığı olarak düşünecek. Ama işini kaybedip düşük emekli aylığı alıp yüksek maaşını bırakacaksa da yani yararlı gibi gözükse de mantıksız bir durum da ortaya çıkabilir. Ama anlamak için de ama son 3-4 ayları değil mi? Yani aslında bu planı yapmak için hani birkaç ayları kaldı. Yani o zaman Ocak ayında devam ediyor. Yani şu anda planı Eylül, Ekim, Kasım aylarında planını yapması gerekiyor. Aralık ayını artık bırakmaması gerekiyor. Evet. Bu arada ben tabii hemen bunun üzerine WhatsApp danışma hattını verdim ekrana arkadaşlar. WhatsApp danışma hattı Özgür Bey'in profesyonel danışmanlık hizmeti verdiği bir hat. Bütün bu konular üzerinde kafanız karışıksa, işin içinden çıkamıyorsanız, nasıl emekli olacağınızı bilmiyorsanız, emekli olmak için bir yola yordama ihtiyacınız varsa ama ne yapacağınızı bilemiyorsanız eğer Özgür Bey'den danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Özgür Bey'den almak istemezseniz mutlaka Özgür Bey'in dediği gibi başka bir uzmandan yardım alabilirsiniz. Çünkü önemli konular, emeklilik konusunda bir treni kaçırdığınız zaman ondan sonra diğerini yakalamak çok zor oluyor. Yapılan hatalardan geri dönüşü olmuyor. Dolayısıyla son derece önemli bu planlamaları yapmak. Eğer Özgür Bey'le çalışmak isterseniz bu konuda bu numaraları not alabilirsiniz.